Orta Çağ Savaş Gemileri. Vikingler, hafif ve hızlı Drakkar gemileriyle kıyı baskınları yaptı. Bizanslılar, gemilerde "Rum Ateşi" adı verilen alev silahlarını kullanarak savaşta üstünlük sağladı. Orta Çağ Avrupa'sında savaş gemileri ahşap ve kalas yığınlarından ibaretti ama toplu saldırılar için kullanıldı. Barut ve Top Dönemi Yeni Çağ on beşinci yüzyıl. Karavel ve Galleon, İspanya Portekiz. İlk toplar gemilere yerleştirildi. Bordaya dizilen toplarla düşman gemilerine ateş açılıyordu. Bu gelişmeyle gemi savaşlarında delme değil, uzaktan yok etme çağı başladı. Örnek, İngiliz Armadası, bin beş yüz seksen sekiz ve İspanyol Donanması arasında yaşanan savaş, top gücünün deniz savaşlarını değiştirdiğini gösterdi. Sanayi Devrimi ve Zırhlı Savaş Gemileri, on dokuzuncu yüzyıl. Buhar makineleriyle çalışan gemiler ortaya çıktı. bin sekiz yüz elli dokuzda Fransa'nın yaptığı La Gloire, ilk zırhlı savaş gemisidir. Hemen ardından İngiltere, H M S Warrior ile cevap verdi. Gemiler, demirden yapmaya başlandı. Ahşap terk edildi. Daha fazla silah ve zırh yerleştirildi. yirminci yüzyılda modern savaş gemileri. I ve iki. Dünya Savaşları, savaş gemileri artık yüzlerce mürettebat, onlarca top ve zırh sistemi taşıyan canavarlara dönüştü. Uçak gemileri ve denizaltılar deniz savaşlarını devrimsel şekilde değiştirdi. Modern donanmalar, destroyer, muhrip, kruvazör, fırkateyn, korvet gibi savaş gemileri görev çeşitliliğiyle sınıflandı. Radar, sonar, füze sistemleri, otomatik top sistemleri entegre edildi.